Sekiz.
Efendim.
E sen Ertan, Ersan Martin'in, Ricky Martin'in kardeşi olduğunu biliyor musun?
Nasıl yani?
Kardeşi?
Yok ya.
Tabii. Ricky Martin'in.
Ricky Martin kimdi? Şarkıcı hani.
E şarkıcı yani.
Nasıl
Güney Amerika.
Hadi canım.
kardeşi ya?
Ya hadi ya.
Yok be değil ya. Ersan Martin Türk çocuk ya.
Evet. Babalar babalar bir, anne ayrı.
Hayır yok.
Yok ya ki nereden çıktı?
Ciddi söylüyorum.
Ya sarmış birisi.
Ersen Martin'in soy
E yarın bak girin internet.
Sarmış birisi.
Ersen Martin'in soyadı anasından geliyor.
Bizlerle oynama ya.
Sarmışlar seni. Yok be abi gurbetçi Alman, Almancı ya Ersen.
Nereden çıkardınız bunu?
Senin hangi arka, Perulu arkadaşın var mı?
Ersen Almancı.
Var tabii.
Perulu arkadaşı.
Perulu değil. Costa Rikalı.
Gökmen abi Ersen Ersen Almancı ya.
Ricky Martin nereli abi?
Costa Rica. Ne?
Costa Rica bravo.
Gökmen Ersen Almancı ya.
Costa Rica.
Gurbetçi Almanya'dan geldi Ersen.
Abi, Gökmen
Baba baba bir
Belçik, Belçika'dan gelmedi mi?
abi.
Almanya'dan.
abi
Gökmen abi, Ersen Martin'in Martin soyadı annesinden geliyor, babadan değil.
Yok yok değil ya.
Siz nereden bunu yani şaka mı yapıyorsunuz yoksa nereden?
şaka yaptık ya, hemen ciddiye alıyorsunuz.
<laughs> Yani bir şey ortaya atıyorsun.
<laughs> Bu saatte ne yapayım ben?
Ama aferin Ersan Martin.
Ya sen,
Aslında niye Türkiye liglerinde öyle santiforlar lazım Ersan Martin tipinde ya? Uzun bir
Ya Ersan Martin nerede bu helva gibi takıma gitmiş yani? Neydi?
Hadiseyle de büyük bir aşk yaşıyor.
Ne hadisesi.
<laughs> Şarkıcı Hadiseyle.
Kim?
Tabii Ersan Martin.
Yok ya.
Tabii beraberler.
Ya bırakın, burası magazin programına döndü şimdi abi, ne yapacağız?
Hayırlı olsun.
Evet, Zenit kaybetti. Zenit'te de Fatih Tekke arka arkaya hemen üç dakika içinde iki tane sarı kart gördü, oyundan atıldı. Bu da tabii ki lejyonerliğinden kötü bir haber.